Başlangıçta yurt dışına kimono satışı yapmak zorlu bir süreçti. Dil bariyerleri, lojistik zorluklar ve pazarlama konusunda birçok engelle karşılaştım. Ancak azimle çalışıp müşteri memnuniyetimi her zaman ön planda tuttum. Herkese merhaba. Ben Hülya Design Boutique'in kurucusu Hülya Altan. Size kimono tutkumu ve kimono dünyasına olan yolculuğumu anlatmak istiyorum. Kimononun renkleri, desenleri ve zarafeti her zaman beni çok etkilemiştir. Kimonolarım yavaş yavaş yurt dışında tanınmaya başladı. Sosyal medya ve dijital pazarlama sayesinde müşteri ailem büyüdü. Amerika, Japonya, Avustralya ve Avrupa'dan siparişler almaya başladım. Müşterilerimize sonsuz güvence vermekteyiz. Müşteri memnuniyeti bizim için çok kıymetli olup tüm müşterilerimizi Hülya Design Boutique'te bir aile olarak görmekteyiz. Kimonolarımızı alarak aileye katılan müşterilerimizin memnuniyeti ve butiğimize olan güveni paha biçilemez niteliktedir. Birçok tarz ve zevke uygun kimonolar yapmaktayız. Ürünlerimizi yurt dışında Etsy sitesinden, Türkiye'deki müşterilerimiz için de web sitemiz üzerinden satmaktayız. Bunun yanı sıra Amerika ve Avrupa ülkelerine de toptan satışlar yapmaktayız. Bazı modellerimizdeki renkler tamamen organik yapılarda olup hiçbir yabancı pigment içermemektedir. Örneğin koşnil böceğinden elde edilen kırmızı renk ürünlerimizi renklendirmek için kullanılmaktadır. Aynı zamanda gıda ve kozmetik sektöründe de bu renklendirme kullanılmaktadır. Kadın girişimcilerle yaptığımız bu çalışmalar kadının kadına verdiği desteği bir kez daha kanıtlamıştır. Kadın girişimci ve mesai arkadaşlarımın emekleri ve desteği bana her zaman güven vermiştir. Çok teşekkür ediyorum.